Merhabalar, ben Nihal. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu hem yapılışı çok kolay hem de çok hoş bir görüntü veren roba arttırma tekniğini anlatmak istiyorum. Arttırma tekniğimizi şu şekilde yakın plandan inceleyelim. Gerçekten yapılışı çok kolay ve 4 ilmek ile oluşturulan güzel bir arttırma modeli. Ben bu modelim için şu anda bu modelimi uygularken 250 metrelik bir bebek ipi ve 3,5 numara bir şişle oluşturdum. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Şişimize 24 ilmek atarak örgümüze başlayalım. Şişime 24 ilmek atarak örgüme başladım. 3 diş haroşa ördüm. Şimdi haroşalardan sonraki düz sıradayım ve modelimi uygulamaya başlayacağım. Modelimiz 4 ilmekle uygulanıyor. Şişimdeki 24 ilmeğin 10 tanesini bir tarafta, 10 tanesini bir tarafta bırakıp ortadaki 4 ilmekle modelimi oluşturacağım. 10 ilmek düzümü örüp geldim. Şimdi önümdeki 4 ilmeğin ikisini birlikte, ilk ikisini birlikte ve son ikisini birlikte alarak bu arttırma yöntemini yapıyorum. Baştaki ilk iki ilmeğimi şöyle düz örercesine şöyle iki ilmeğin solundan şişimi geçirerek bir tane dolama işlemi, pardon, bir tane ip içinden geçiriyorum ama ilmeklerimi şişimden, sol şişimden çıkarmıyorum. Bir tane arada dolama yapıyorum ve tekrar aynı işlemi tekrarlayarak şişimi tekrar iki ilmeğimin sol tarafından geçirerek örüyorum. Gördüğünüz gibi şu an iki ilmeğimizden 3 ilmek, bu şekilde 3 ilmek çıkarmış olduk ve burada bir ilmek artış yapmış olduk. Şimdi sıradaki iki ilmeğimi tekrar birlikte alacağım. Ama bu sefer iki ilmeğimi, kalan iki ilmeğimi birlikte alırken ilmeklerimin yönünü değiştirmem gerekiyor.
İlmeklerin bu yönde olması gerekiyor. Şimdi iki ilmeğimin arka tarafından buradan girerek arka tarafından şişimi geçiriyorum. Bir tane doladım. Pardon, bir ilmek çıkardım. Bir tane dolama yaptım ve bir ilmek daha çıkarıyorum. 3 ilmek bir tarafta, 3 ilmek bir tarafta olmuş oldu. Ortadaki 4 ilmeğimi 6'ya çıkarmış ve 2 ilmek artış sağlamış oldum. Şimdi kalan ilmeklerimi düz bir şekilde örüp sıramı tamamlayacağım. Bu artırma yöntemimizde ters sırada herhangi bir farklı işlem yapılmıyor. Ters sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüp tekrar düz sıraya modelimizi oluşturduğumuz hizaya tekrar gelip tekrar gösterelim. Bir önceki sırada arttırma tekniğimizdeki ilk artırmamızı yaptık. Şimdi ikincisini yapacağız. Şöyle detaylı bakacak olursak bakın şurada ortada bir boşluk, bir delik oluştu. Ve şu an bu deliğin iki tarafında 3 bir tarafta, 3 bir tarafta gibi bir ilmek varmış gibi gözüküyor. Ama biz bu artırma yöntemimizi 3 değil 2 ilmekle, pardon toplamda 4 ilmekle 2 bir tarafta 2 bir tarafta olacak şekilde uyguladığımızı söyledik. Onun için bu ortadaki boşluğun, deliğin iki bir tarafında, iki bir tarafında kalacak şekilde örüyoruz. Yani buradaki bir ilmeğimizi daha düz olarak örüyoruz. Şimdi baktığımız zaman ortadaki boşluğun sağındaki ve solundaki iki ilmekle artışımızı yapmaya, modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Aynı işlemi burada tekrarlayacağız. İlk iki ilmeğimizi böyle bu taraftan değil de ilmeklerimizin solundan, şöyle solundan bu şekilde şişimizi geçirerek bir ilmek çıkartıyoruz. Şişlerimizi, iplerimizi, ilmeklerimizi sol şişimizden çıkarmadan bir tane doluyoruz ve bir ilmek daha çıkartıyoruz. Böylece iki ilmeğimizden 3 ilmek çıkartmış, bir tane artış yapmış oluyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi yine aynı şekilde birlikte alacağız ama bu sefer ilmek yönünü çevirerek alacağız. Yani iki ilmeğimizi bu şekilde şişimizi alıyoruz. Yönlerini buradan böyle çeviriyoruz.
Şimdi ilmeklerimizin arka tarafından şişimizi geçiriyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane dolama yapıyoruz ve bir ilmek daha çıkartıyoruz. Bakalım. Ne yapmış olduk? Ortada şimdi burada bir delik daha oluşmuş oldu. Ve biz örgümüze kalan ilmeklerimizi düz ilmek olarak örerek, ters sıramızı ters olarak örerek devam edeceğiz. Tekrar arttırma yerine geldim. Bu hizaya geldiğim zaman ortadaki boşluğun kenarındaki iki tarafındaki ikişer ilmekle işlem yapıyorum. Öncelikle baştaki iki ilmeğimi ilmeklerimin sol tarafından şişimi geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir dola ve bir ilmek daha çıkartıyorum. Diğer taraftaki iki ilmeğimi öncelikle yönlerini çeviriyorum. İlmeklerimin arkasından şişimi geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum ve bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve örgüme devam ediyorum. Birkaç sıra daha artışlarımızı devam edelim ve nasıl bir görüntü elde ettiğimize birlikte bakalım. Roba arttırma tekniğimizin düz örgüyle beraber görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakın plandan göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hem yapılışı oldukça kolay hem de çok hoş duran bir teknik. Ben bu tekniği uygulamayı gerçekten çok seviyorum. Arka tarafta, ters taraftaki görüntüsü bile bize bu şekilde. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.